Ata ormanda yürüyüşe çıkmıştır. Biraz yürüdükten sonra ise ormanda yolunu kaybeder. Biraz daha yürüdükten sonra ise karşısına 3 tane yol çıkmıştır. Yolun girişindeki tabelada birinci yolun bataklığa açıldığı ve genellikle insanların bu bataklıktan kurtulamadığı, ikinci yolunsa daha değişik ağaçların bulunduğu bir ağaçlık alana çıktığı ve bu ağaçlarınsa zehirli yarasalara ev sahipliği yaptığı ve son olarak üçüncü yolunsa aktif yanardağların bulunduğu ve en küçük yer titreşiminde patlamaya geçtiği yazmaktadır. Peki tüm bunları göz önüne alarak Ata hangi yolu seçmeli? Süreniz başladı. Ata ikinci yolu seçmeli. Çünkü şu an gündüz saatleri olduğu için büyük ihtimal bu yoldaki yarasalar uyuyordur. Bir ressam evinde ölü olarak bulunmuş ve hemen polis ekipleri olay yerine çağrılmıştır. Olay yerine gelen polis ekipleri ressamın telefonunda yaptığı görüşmelere bakarak olay yerinde bulunan tuvallerdeki kişilerin telefonla görüştüğü son kişiler olduğunu anlamıştır. Ve ressamın başına gelenlerin bu üç kişiyle alakalı olabileceğini düşünmüş ve bu kişileri bulup sorguya almıştır. Sorgudaysa Seren, benim resmimi öğle saatlerinde çizmişti ve benden sonra da başka kişilerin de resmini çizeceğini söyledi. Ona ben bir şey yapmadım demiştir. Namık, ben akşamüstü geldim ama benden sonra birisinin gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Elimde muştalı bir resmimi çizmiş olabilir ama bu benim oynadığım dizideki rolümün karakteri. Dizide evime asılacaktı ve bu yüzden çizdirdik demiştir. Son kişi Okan'sa benden önce bir bayana çizim yaptığını söyledi. Ben de 3 sıralarında buraya geldim demiştir. Ve bu ifadeler üzerine olay yerinde göz önünde bulundurulan polisler hemen Okan Bey'i tutuklamıştır. Peki onun katil olduğunu nasıl anlamışlardır? Polisin bu kişileri sorguya alma nedeni hangi resmin kime ait olduğunu öğrenmesiydi. Seren Hanım'ı ise dikkat çekmemesi için buraya çağırmışlardı. Çünkü ressama dikkat ederseniz öldüğünde elinde bulunan boya paleti Okan Bey'in resminde yer alan renklere aittir. Ve ressamı gören son kişi boya paletine göre Okan Bey'dir. Ve Okan Bey sorguda da yalan söylemiştir. Yağmurlu bir cumartesi günü bir kır evinde kötü bir olay yaşandı. Ve olayı öğrenen polis ekipleri hemen buraya geldiler. Yalnız yaşayan kurbanın hemen telefon görüşmelerini incelediler. Bunun üzerine polisler hemen bu kişileri sorguya aldı. Sorgudaysa Emir, evet Erhan beni aramıştı. Beni balık tutmaya çağırdı ama ben gidemedim. Evimin arkasındaki gölün kenarında peyzaj yapıyordum. Yarına kadar bu resmin yetişmesi gerekli demiştir. Çağatay, Erhan beni evine davet etti ama yağmurda yürümekten nefret ediyorum. O yüzden de gitmedim demiştir. Ve son olarak Enes ise O gün evimde bir parti verecektim. Yapacağım bir sürü iş vardı. Bu yüzden de bütün gün evden dışarıya çıkmadım demiştir. Ve bunun üzerine polis bunlardan birisini tutuklar. Bu kişi kimdir? Bu kişi Emir'dir. Çünkü yağmurlu bir günde gölün kenarında manzara resmi yapmak hiç de mantıklı değildir. Videomuza farklı olan şeyi bulmanız gereken sorularla devam edeceğiz. Peki size verdiğimiz duymadım maymununun bulunduğu bu resimde farklı olan maymunu bulabilir misiniz? Bu maymunun nerede olduğunu sizler için gösterdik. Ayıcıkların bulunduğu bu resimde de ayıcıklardan farklı bir hayvan bulunmakta. Peki bu hayvanı size verdiğimiz 10 saniyede bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan hayvan işte burada. 1/4'lerin bulunduğu bu görseldeki farklı olan 3/4'ü bulabilir misiniz? Süreniz başladı. 1/4'lerden farklı olan 3/4 işte burada. Peki kimler kolaylıkla bulabilmişti? Videomuza doğru gölgeyi bulmanız gereken sorularla devam edeceğiz. Peki bu bal kabağının doğru olan gölgesi hangisi? Doğru olan gölge 1 numaralı gölge. Yumurtadan civcivin çıktığı bu resmin doğru olan gölgesi hangisidir? Size verdiğimiz süre başladı. Doğru olan gölge 1 numaralı gölgedir. Peki kimler doğru olan gölgeyi bulabilmişti? Şimdi ise sizlere bu sevimli tavşanı vereceğiz ve sizlerden sevimli tavşanın doğru olan gölgesini bulmanızı istiyoruz. Doğru olan gölge 1 numaralı gölge. Size verdiğimiz hindinin doğru olan gölgesi hangisi? Süreniz başladı.
Hindinin doğru olan gölgesi 3 numaralı gölge. Şimdi ise sırada iki resim arasındaki farkları bulmanız gereken sorular var. Peki penguenlerin bulunduğu bu iki resim arasındaki 3 farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. İki resim arasındaki 3 fark işte burada. Kedi ve farenin bulunduğu iki resim arasında 5 fark bulunmakta. Peki kimler bu farkları bulabilir? Sizden bulmanızı istediğimiz 5 fark işte burada. Kedinin bulunduğu bu resimde de çeşitli farklar bulunuyor. Peki kimler bu farkları bulabilir? Sizden bulmanızı istediğimiz farklar işte burada. İnek, domuz ve kuş görsellerinin bulunduğu bu resimde her bir hayvanın değerini bulabilir misiniz? Kuş 8, inek 6 ve son olarak da domuz 2 değerine sahip. Eşek, tavuk ve maymunun bulunduğu bu resimdeki her bir hayvanın değerini bulabilir misiniz? Süre başladı. Eşek 10, tavuk 3, maymunsa 8 değerine sahip. Size verdiğimiz bu resimde ise gizlenmiş bir sayı var. Peki kimler gizlenmiş bu sayıyı görebilir? Süreniz başladı. Bu resimde gizlenen sayı 809. Bir zamanların en sevilen çizgi filmi olan Tom ve Jerry'nin baş kahramanı olan Jerry'nin bulunduğu resimde farklı olan Jerry'yi bulabilir misiniz? Bulmanızı istediğimiz farklı olan Jerry 1 numarada yer almakta. Geldik son sorumuza. Bu sorudaysa sevgilisine hediye almış iki erkek bulunmakta. Peki resme daha dikkatli bakarsanız hangi kızın zengin bir erkek arkadaşı olduğunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Zengin olan soldaki bu adamdır. Yani sarı kazaklı bu kızın sevgilisi zengindir. Resme daha dikkatli bakarsanız sağdaki kıza verilmiş olan bu çantanın Gucci markası yanlış yazılmış.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.